Evet dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle parfüm kullanırken ve alırken yapılan 6 büyük hatadan bahsedeceğim. Bu yanlışlar benim çevremdeki gözlemlerime veya kendi deneyimlerime dayanıyor. Tabii ki bazılarına katılmayabilirsiniz. O durumda yorumlarda belirtirseniz sizin görüşlerinizi de duymak isterim. Bence bu yanlışları yapmamaya dikkat ettiğinizde parfüm kullanırken daha iyi bir deneyim yaşayabiliyorsunuz. Özellikle 5. ve 6. maddeleri ben zamanda çok yaptım ve hala yapıyorum denebilir. Şimdi isterseniz listemize başlayalım. İlk maddemiz denemeden parfüm almak, yani kör alış yapmak. Örneğin internette, sosyal medyada bir parfüm gördünüz ve beğendiniz. Gerçekten notaları size hitap ediyor. Performansının da çok iyi olduğunu söylemişler. Bu parfümü doğal olarak almak ve kullanmak istiyorsunuz. Fakat deneme şansınız olmadı. Yani dekantını sipariş vermediniz veya bir mağazada bu parfümü kendiniz denemediniz. İnternetten siparişi verdiniz, birkaç gün sonra parfüm elinize ulaştı ve ancak o zaman sıktığınız anda parfümün kokusunu ve performansını kendiniz deneyebileceksiniz. Burada iki seçenek var. İlk seçenek gerçekten parfüm hakkındaki beklentilerinizin karşılanması. Yani parfümü çok beğenmeniz, performansının da gerçekten iyi olması. Bu durumda memnunsunuz, bir problem yok. Ama ikinci seçenek, eğer parfümün kokusu beklediğiniz gibi çıkmazsa veya performansından memnun kalmazsanız bu durum gerçekten sizi hayal kırıklığına uğratacak. Çünkü parfümü araştırırken o kadar zaman harcadınız, parfüme para harcadınız ve beklediğiniz gibi çıkmadı. Bu durumda size internette yorum yazanlar veya parfümün incelemesini yapmış olanlar bir hesap vermeyecekler. Dolayısıyla siz yaşadığınız hayal kırıklığıyla kalmış olacaksınız. Benim size tavsiyem bir parfümü almadan önce kesinlikle denemeye çalışmanız. Bu bahsettiğim gibi bir mağazaya giderek denemek olabilir veya bir dekantını sipariş vermek olabilir. Ama bir tam şişe satın almadan önce o parfümün kokusunu kendiniz denemiş olmanız ve daha da ideali performansını da cildinizde görmüş olmanız önemli. Bunu yapmadığınız takdirde sadece internetteki yorumlara ve incelemelere bağlı kalmak durumundasınız. Ve o insanların deneyimleri, yorumları, algısı sizinkinden çok farklı olabilir. Belki sizin performans algınız, koku algınız veya parfümün cilt kimyanıza uyumu gibi durumlar farklı olacak. Dolayısıyla sadece o yorumlara bakarak bir tam şişesine yatırım yaptığınız, yani belli bir miktar paranızı, zamanınızı ayırdığınız parfümlerde hayal kırıklığına uğramanızı ben istemem. Bu durumdan mağazada deneyerek veya dekantını alarak rahatlıkla kaçınabilirsiniz. Örneğin mağazaya gittiniz, ismini çok duyduğunuz ve almayı düşündüğünüz bir parfümü denediniz ve gerçekten beğenmediğinizi fark ettiniz. Dolayısıyla hem o parfümü satın almaktan kör alış yaparak paranızı ve zamanınızı kaybetmekten kurtuldunuz, hem de başka alternatiflere yönelip daha çok seveceğiniz bir parfüm bulabilirsiniz. İkinci maddemiz ise parfümleri yanlış saklamak. Yanlış saklamaktan kastımız nedir? Parfümlerin kokusunu oluşturan kimyasal maddeler çok sıcak, soğuk veya nemli ortamlara maruz kaldıkları zaman hızlı değişime uğrayabiliyorlar ve bu parfümün kokusunu ve performansını değiştirebiliyor. Parfüm saklarkenki en önemli koşullar parfümün direkt olarak güneş ışığı alıp almadığı, ortamın nemi ve sıcaklığı. Eğer çok sıcak ve nemli bir ortamda saklıyorsanız parfümünüz daha hızlı bozulacaktır. Veya eğer parfüm şişesi direkt olarak güneş ışığı alan bir yerdeyse maalesef parfümünüz çok hızlı bozulacaktır. Bu konuda sık yapılan yanlışlardan biri de parfümünüzü banyoda veya aracınızda saklamak.
Örneğin arabanız eğer güneşin altındaysa ve parfümünüz aracın içerisindeyse o parfüm gerçekten çok çok hızlı kokusunu ve performansını kaybedecektir. Banyonuzda bu bozulmanın hızı biraz daha yavaş olacaktır. Ama örneğin her gün duş aldığınızda nemli ve sıcak bir ortam oluşacağı için ve parfüm sürekli sıcaklık değişimine ve neme maruz kalacağı için burada da daha hızlı bozulabilir. Tabii ki bozulmaktan kastımız parfüm ilk günkü halinden bir anda bambaşka bir şeye dönüşecek anlamında değil. Ama özellikle üst notalar, narenciye içeren daha ferah notalar çok çabuk bozulabilir ve onları artık algılamamaya başlayabilirsiniz. Ve bozulmanın derecesi arttıkça parfümün diğer notaları da değişmeye başlayacak. Dolayısıyla alışık olduğunuz kokuyu artık alamayabilirsiniz veya daha kötüsü rahatsız edici veya hoş olmayan bir koku almaya başlayabilirsiniz. Bunun yaşanmaması için parfümünüzü serin, karanlık ve kuru bir ortamda saklamanız ve direkt olarak güneş ışığı alan bir yerde bırakmamaya dikkat etmeniz lazım. Bu koşullar birçoğumuz için örneğin bir kıyafet dolabında veya bir çekmecede saklamakla sağlanabilir. Böyle bir imkanınız yoksa belki büyük bir kutu içerisinde de saklayabilirsiniz. Ben çok sık kullanmadığım parfümleri bir kutuya koyup başka bir yere yerleştiriyorum. Bu bahsettiğim koşullarda sakladığınız parfümlerin en az 5-10 sene dayanması lazım. Tabii ki parfümlerin kutusunda bir son kullanma tarihi belirtiliyor. Öyle klasik anlamda bu tarihte bu parfüm bozulur diyebileceğiniz bir kural yok. Eğer uygun koşullarda sakladıysanız parfümler 10, 15, 20 sene bile dayanabiliyor. Yani parfümleri nasıl sakladığınıza dikkat edin derim. Üçüncü maddemiz ise duruma uygun parfüm kullanmamak. Yani parfümlerin koku profiline ve yoğunluğuna göre bazı ortamlarda kullanmanız abes kaçabilir. Örneğin çok ağır, baharatlı, tatlı bir parfümü yazın sahilde kullanmamak gibi. Ya da çok hafif narenciyeli, ferah bir parfümü kışın kar yağarken kullanmamak gibi. Tabii ki bu kuralların çoğunu hepimiz uyguluyoruz. Ama örneğin okul ve ofis gibi bir ortamda yayılımı çok güçlü, baharatlı, tatlı, yoğun, yapışkan bir parfüm kullandınız ve çok fazla sprey sıktınız. Bu muhtemelen çevrenizdekileri rahatsız edecektir veya ilginç yorumlarla karşılaşacaksınız. Tabii ki parfüm sizin, istediğiniz gibi kullanabilirsiniz, istediğiniz kadar sıkabilirsiniz. Ama parfüm kullanırken bence sizi ve özgüveninizi desteklemesi lazım. Eğer her gittiğiniz ortamda insanlar kokunuzdan rahatsız oluyorsa, güzel bir koku olsa bile yoğunluğundan veya bazı özelliklerinden rahatsız oluyorsa bu sizin için de hoş bir deneyim olmayacaktır. Dolayısıyla verdiğim örnekteki gibi ağır ve yoğun parfümleri kapalı ve kalabalık ortamlarda kullanmamaya dikkat etmeniz. Benzer bir şekilde narenciyeli, ferah ve kalıcılığı çok yüksek olmayan parfümleri de çok soğuk havalarda gün boyu üzerinizde kalmasını hedefleyerek kullanmamanız sizin için daha iyi bir deneyime yol açacaktır. Dördüncü maddemiz her parfümden bomba bir performans beklemek. Tabii ki paranızı harcayıp satın aldığınız parfümden performans beklemek hakkınız. Ama bu beklentiyi doğru yönlendirmek ve bazı parfümlerin Yapısı itibariyle çok uzun bir kalıcılığa veya çok güçlü bir yayılıma sahip olmayacağını önceden bilmek sizin için daha iyi olacaktır. Örneğin narenciyeli ferah bir parfümden çok güçlü bir yayılım veya çok uzun bir kalıcılık beklerseniz muhtemelen hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Bunu yaşamamak için hangi tarz parfümlerin nasıl bir kalıcılığa sahip olduğunu önceden bilirseniz, örneğin narenciyeli notaların kalıcılığının daha kısa olduğunu, o moleküllerin cildinizden daha hızlı uzaklaştığını bilirseniz ve daha amber, vanilya gibi notaların veya odunsu notaların cildinizde daha uzun kalacağını ve daha çok alt notalar olarak kullandığını bilirseniz ona göre parfümleri değerlendirebilir ve daha az hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Tabii ki ben performansı kötü parfümleri kabullenin, bu böyledir ve parfümler bu şekilde olmalıdır demiyorum. Parfümlerden belli bir performans kalıcılık beklemek herkesin hakkı. Ama bu her parfümden 24 saat kalıcılık beklemek veya sıktığınız anda 10 metre öteden algılanmasını istemek şeklinde olmamalı diye düşünüyorum. Beşinci maddemiz ise bitiremeyeceğiniz kadar fazla parfüm almak. En başta söylediğim gibi bundan ben de muzdaripim. Eğer koleksiyoncu değilseniz veya parfümlere çok özel bir ilginiz yoksa İnternette gördüğünüz kişiler gibi onlarca yüzlerce parfüm almak sizin aslında çok da ihtiyacınız olan bir şey değil. Çünkü ne kadar çok parfüm alırsanız bir şişeyi bitirme ihtimaliniz o kadar düşecek. Örneğin belli bir parfüm sayısından sonra hiçbir şişeyi muhtemelen ömrünüz boyunca bitiremeyeceksiniz. Eğer özellikle sevdiğiniz veya her gün düzenli kullandığınız bir parfüm değilse. Ve dolayısıyla buna yatırdığınız zamanı, parayı aslında oraya gömmüş olacaksınız. Yani o parfümü kullanmadığınızda, o dolabınızda beklediğinde 10 yıl, 20 yılda dayansa da sonuç olarak mantıklı bir yatırım değil. Dolayısıyla eğer özel bir ilginiz yoksa veya benim gibi internette insanlara görüşlerinizi aktarmak için almıyorsanız gidip de 10, 15, 20, 30 parfüme ihtiyacınız yok. Benim görüşüm günlük hayatta bir parfüm de yeterli olur. Eğer farklı durumlarda değişik parfümler kullanmak istiyorsanız 3 parfüm, 5 parfüm veya 10 parfüme kadar belki alabilirsiniz. Ama daha sonrası gerçekten sevdiğiniz birkaç tanesini düzenli olarak kullandığınız ve kalanları muhtemelen dolabınızda beklediği biraz israf, biraz da alışveriş merakı olarak tanımlayabileceğimiz bir duruma doğru gidiyor. Ben böyle olmasını herkes için gerekli bulmuyorum. Çünkü parfümü ilk alırken, araştırırken, yorumları okurken daha heyecanlı ve hevesli oluyorsunuz. Ama parfüm elinize ulaştıktan sonra denediğinizde, birkaç kez kullandığınızda eğer kişisel favorilerinizden biri olmadıysa maalesef ona olan ilginiz ve merakınız zamanla azalıyor ve yeni bir parfüm denemek, yeni bir koku keşfetmek istiyorsunuz. Bu parfümün özelliği bitiyor ve yeni bir parfüm alma ihtiyacı duymaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla 100 şişe, 200 şişe, 300 şişe bunun aslında bir sınırı yok. Yani belli bir sayıda parfüme ulaştığınızda bu hevesiniz bitmeyecek. Sürekli daha iyisini, daha yenisini veya farklı kokuları denemek isteyeceksiniz ve aldığınız her parfüm zamanla değerini yitirecek. Özetle bunu yaşamamak için parfümleri alırken biraz daha dikkat etmenizi tavsiye ederim. Altıncı maddemiz de yine bununla bağlantılı ve benzer türde parfümler almak hakkında.
Şimdi eğer bir koleksiyonunuz yoksa, yani 3-4 parfümünüz varsa bu parfümlerin hepsinin birbirine benzemesi ve aynı temalara sahip olması daha az ortama uygun parfümleriniz olması anlamına geliyor. Tabii ki hepimizin koku tercihleri var ve sevdiğimiz notalar var. Örneğin ben tatlı ve baharatlı parfümleri seviyorum. Ama eğer toplam 3-4 parfüm almak istiyorsam ve bütçem bundan fazlasına da yetmiyorsa bu 3-4 parfümü aynı koku profiline sahip veya aynı hissiyatı veren parfümlerden oluşturmamanızı tavsiye ederim. Örneğin elimdeki parfüm Supremacy Not Only Intense ile Creed Aventus, Armaf Club de Nuit Intense Man veya Zara'dan Vibrant Leather. Bu tarz parfümlerin hepsi birbirine koku olarak benziyor, kaliteler fark etse de. Eğer örneğin 3-4 parfümlük bir koleksiyon oluşturmak istiyorsanız gidip de bu saydığım 3-4 parfümü almayın. Çünkü hepsi aynı koku profiline sahip, aynı hissiyatı veren, hatta birbirinin klonu parfümler. Yani koku profiline çok bayılıyorsanız belki mantıklı olabilir. Ama en azından örneğin bir sıcak hava parfümünüz, yani yazın kullanabileceğiniz ferah narenciyeli bir parfüm. Bir soğuk hava parfümünüz, mesela amber, vanilya, baharat ağırlıklı bu yapıda bir parfümünüz olursa. Ve üçüncü olarak belki özel günlerde kullanabileceğiniz, belki niş bir parfümünüz olması. Bu çeşitlilik size günlük kullanımda ve gittiğiniz yerlerde daha iyi bir deneyim yaşatacaktır. Bu sebeple koku profilini ne kadar sevseniz de sürekli aynı tarzda parfümler almamanızı tavsiye edebilirim. Evet dostlar, listem bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda katılmadığınız bir nokta varsa lütfen belirtin. Görüşlerinizi görmek isterim ben de. Bence bu hataları ne kadar az yaparsanız parfüm deneyiminiz o kadar keyifli olacaktır. Dolayısıyla beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.